Bi Haber kanalından herkese merhaba. Toryum, yer kabuğunda az miktarda bulunan ve çok düşük miktarda radyoaktif bir metaldir. Evimizin duvarlarında, bahçe toprağında, deniz ve nehir kumlarında bulunmaktadır. Dünyada yaygın bir rezerve sahip olan toryum, son yıllarda geleceğin yakıtı olarak belirtiliyor. Japonya'da nükleer santraller alanında çalışan Mısırlı bilim adamı Hişam Nasef tarafından yapılan açıklamada, Akdeniz kıyısındaki Raşit ve Dimyat şehirlerindeki siyah kum konsantresinde çok değerli olan toryum maddesinin bulunduğunu ve bu alanın toplam uzunluğunun yaklaşık dört yüz kilometre olduğunu belirtti. Mısırlı araştırmacı Nasef, geleceğin nükleer yakıtı olarak kabul edilen bu maddenin kullanımı için Amerika Birleşik Devletleri ve Hindistan'ın şimdiden çalışmalara başladığını kaydetti. Toryum kimyada, T H sembolü ile anılmaktadır, atom numarası doksan'dır. Mısır'ın nükleer malzeme ofisinden alınan en son hava fotoğrafları, on bir bölgede yüksek konsantrasyonlarda toryum buldu. İstatistikler, ülkenin bir virgül iki milyar ton ile dünyanın en büyük siyah kum rezervine sahip olduğunu doğrulamaktadır. A R E yetkilileri metalin büyük ekonomik faydalar getirmesini bekliyor. Hükümet, kayalardan mineral elementleri çıkarmak için iki fabrika inşa eden özel bir ulusal proje başlattı. Toryum geleceğin nükleer Y A K I T I D I R, Nükleer Düzenleme Kurumu'nun eski başkanı Muhammed Abdülrahman Salama, Mısır'ın delta kıyılarında ve bazı kıyı bölgelerinde yaygın olan siyah kum bakımından zengin olduğunu söyledi. Ülkenin bu metalin dünya rezervlerinin yaklaşık yüzde yedisine sahip olduğunu vurguladı. Toryum, uranyumdan çok daha benzersiz olduğu için birçok eyalet buna başvuruyor. Fisyon yapmayan zayıf radyoaktif bir elementtir ve bu nedenle daha güvenli ve daha enerji yoğun bir malzemedir. Toryum bir zarar veya atık kaynağı değildir, askeri amaçlarla kullanılamayacağı için kullanımı için özel bir gereklilik yoktur, dedi. Mısır Elektrik Bakanlığı'ndan birkaç ay önce yapılan açıklamada, ülkenin ilk nükleer reaktörünün beş yıl içinde El Daba istasyonunda faaliyete geçeceği belirtildi. Toplam dört bin sekiz yüz megawatt kapasiteli dört güç ünitesinden oluşan proje, Rus şirketi Rosatom tarafından hayata geçiriliyor. Türkiye dünyada ikinci Türkiye, geleceğin yakıtı olarak dillendirilen toryumda dünyanın ikinci rezervini sahip. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu T A E K Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi C E R N Bilim Komitesi üyesi Profesör Doktor Saleh Sultansoy, Türkiye'nin toryum rezervinin dünyada birinci sırada olduğunu iddia ederek, Eskişehir'deki bilinen rezervler bin yıl boyunca Türkiye'nin elektrik enerjisini karşılayabilir, dedi. Uzmanlar, ülkemizin bin yıllar boyunca enerji ihtiyacını karşılamaya yeterli olan toryum rezervi, bu nedenle ülkemiz için çok değerli olduğunu vurguluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.